Şimdi bu C H P'li belediyeler çalıştırılmıyor iddiasının doğrusunu söylemek gerekirse anlamakta güçlük çekiyorum. Yani her belediye başkanı seçime girdiği zaman adayken şunu söyler. Ben belediyenin borçlarını şu şekilde ödeyeceğim ve şu hizmetleri yapacağım. Şimdi bunu söyleyip de belediye başkanı olduktan sonra onun bir takım projeleri olduğu varsayılır. Yani ben bu borçları ödemekle ilgili projem var, bu projeleri gerçekleştirmekle ilgili projem var. Dolayısıyla da belediye ile ilgili dersini çalışmış olması gerekir. Şimdi belediye başkanı oluyorlar. Ondan sonra diyorlar ki biz bu kadar borç beklemiyorduk. Biz bu hizmetleri nasıl yapacağız? E hiçbir belediye başkanı kendilerinden önceki, ondan önceki hiçbiri borçsuz belediye devralmadı ki. Yani herkes belli bir miktar borçla bırakıyor diğerine. Zaten siyasetçinin yeteneği hem bu borçları ödeyip hem de bu hizmetleri yapabilmesidir. Bunun en parlak örneklerinden biri Cumhurbaşkanımızın belediye başkanlığıdır. Çökmüş, bitmiş, borç dolu, hiçbir iş yapamayan bir belediyeyi satın almıştı. E, müteahhitlerin alacağını bile alamayan bir belediyeydi. Hem o belediyenin borçlarını ödedi, hem herkes e, hak ettiği, hak edişini aldı, hem de İstanbul'a büyük projeler kazandırıldı. Burada belediyelerin kendisinin yönetmesi gereken işleri gelsin iktidar yönetsin, ondan sonra ben belediye başkanı olayım gibi bir yaklaşım olmaz. Bakın bu son olayda söz konusu olan şu, bir baktım bütün e, Türkiye'deki C H P'li belediye başkanları deniyor ki işte Adana'daki belediye haczedildi, biz başkanın yanındayız, hizmetlere devam edeceğiz. E peki bunu hükümet mi hazzetmiş? Bu konunun hükümetle ne ilgisi var? Bu konuyu gündeme getirirken hükümetle ilgili eleştiri üretiyorlar. Belediyenin borcu varmış. Belediye borcunu kabul etmiş. Ondan sonra işte itiraz süreci, öteki, beriki, kamu zararı falan filan derken sonuç böyle olmuş. Ayrıca belediyenin bir türlü malı varken niye makamı makam haczedilmiş, o da garip bir şey. Belediye başkanının oturacak başka makamı yok muymuş, o da garip bir şey. Yani bu borç özel sektörden birisine olan borç. Sanki hükümet gelmiş de belediye başkanının masasını ve sandalyesini almış gibi bir şey üretiliyor, yaklaşım üretiliyor. Yani bunlar yanlış işler. İkincisi de temel olan şudur. Vatandaşın önüne belediye başkanlarının hizmetle çıkması gerekir. Hizmetle çıkmayıp da sürekli olarak bunların sözcüleri iktidar belediyelerimizi çalıştırmıyor diyor. E, çalışmak isteyen istediğinin her zaman yolu açık. Çalışmak isteyeni zaten kimse engelleyemez. İkincisi de bakın toplayın, hizmetle mi gündeme geliyorlar, siyasi polemiklerle mi gündeme geliyorlar? Esasında e, şey C H P Genel Merkezi'nin yapacağı işi, polemik işini belediyeler yapmaya başladı. Hizmet işini kimin yaptığı belli değil. Kaç tane birbirine çelişik söz çıkıyor, kaç tane birbiriyle ilgili yaklaşım çıkıyor. Doğrusunu söylemek gerekirse bunu takip etmekte zorlanıyoruz. Ben tabii kendim açımdan, memleketim olduğu için bundan büyük üzüntü duyuyorum. Son zamanlarda bu şekilde Adana'mın e, gündeme gelmesinden. Ama şunu söylemek isterim. Burada birdenbire baktım bütün belediye başkanları e, bu haczedildi, biz çalıştırılmıyoruz diye C H P'li belediye başkanları e, tweet atmış. Ondan sonra C H P sözcüsü çıkmış, belediyemizi çalıştırmıyorlar. Bu, bu tablonun hiçbir tarafında hükümet yok arkadaşlar. Belediyenin birine borcu var. dört, e, iki milyar geliri olan belediye, iki milyar lira geliri olan belediye üç dört milyarlık borcu ödememiş. iki milyarın içinden üç dört milyarlık borç ödenmez mi? Rahatlıkla ödenebilir. Niye ödememiş? Ödememiş. Sonuçta da o firma hukuki yola başvurmuş. Belediye ile bir firma arasındaki bir şey, e, mesele. Belediye bunu ödememeyi nasıl yapmış, buradaki kabiliyetsizlik nasıl ortaya çıkmış, o herkesin takip etmesi gereken bir şey. Bunun hiçbir tarafında hükümet yok. Şimdi tutuyor sözcüleri çıkıyor, iktidar belediyelerimizi çalıştırmıyor. Çalışmak isteyen vatandaşın önüne hizmetle çıkar. Hiç kimse kendi tembelliğini iktidarın üzerine atmaya çalışmasın, hükümetimiz üzerine atmaya çalışmasın.